İradem sarsılmaz. Af dile!
Oraya fazla yaklaşmam ben kral. Kadraja girmem ben. Bir level'da güçlüsün bende. Gerek yok. Minyon kaçırdık.
Krallığım ebediyen var olacak.
Böyle minyon itiyor.
Kes sesini!
Bir tane.
Beni ne canavarlar durdurabilir ne de karanlık. Dönek.
Oğlum onu. Aferin.
Aykırılığa yer yok.
Sıçrası yok. O tutuşturu attı mı Mehmet?
Sağ koruyacağım.
<coughs>
Takımından biri katledildi.
Hadi görüşürüz.
Takımından biri katledildi.
Aa.
Sen de tahtın düşmanısın.
Kemik zırhım var. Abi fazla zorlamayacağım. Çünkü base atabilir arkadaş. W'm var oğlum.
Bir rakibi katledildi.
Ne yapıyorsun? Kemik zırhım var. Düz vuruş yaptım.
Sizi kurtarmaya geldim.
Kalkan hasarı gitti. Haydi be ne keşke. Bombayı tutturup <laughs> W'mu hesap etmedi. Ondan kaybettim. Ama abi bu minyonlar kuleye ölsün, bizi gidelim böyle.
Endişelenmeyin. Sizi asla terk etmeyeceğim.
Yayın başlığı çıkıyor arkadaşlar. Riven'i dövdüm. 2,5 milyon Riven'i dövdüm. YouTube'a gider bu video.
İnsanlığa adalet getireceğim.
Güçlü kuvvet mi kasalım ne kasalım? Ben bundan alalım.
Gururla dağıtacağım.
Gidelim lane'imize.
Evet. Adama direkt bombaladık biz.
Takımından biri katledildi.
Bak abi.
Ben tarihin sesiyim. Şifa buldum. Toprak bile irademe
Hop, beklemeye anında kafasına vurdum. Kanka sen kaşınıyorsun ama. Altı oldum lan.
Zafer yakındır.
Ne yapıyorsun lan Kamil? İnternete mi gitti? Zaten kesecek.
Adına.
Düz vuruşlarımı ona göre ayarlıyorum. Lane'de yürüme mesafesini ama bir tık çocuğun çarı takıldı gibi geldi bana. Ama böyle olmaması gerekiyor Riven ya.
Defol! Ben ebedi.
Adam oradan 6 level olmasını bekliyor diyecektim. Aynen öyle. Onun da tutuşu geldi. Çıkıyoruz direkt ya.
Hakikat benim. Sağduyu benim.
<clears throat> Tabii vadisi müziği olmadan da çekilmiyor ya. İnternete gitti. <laughs> Bana da öyle gidiyor. Riven'a Garen'in kaslı kollarını gösteriyoruz. Burak hoş geldin. Ve aleykümselam.
Dünyada ebediyen yaşayacak tek şey Demasya.
Güçlü kuvvet kasalım ya. Adamın ultisi var, tutuşturu var.
Bana sadık kalan
Bak canı full iken direkt pot işte anasını satayım. Ne alaka? Şöyle direkt atıyoruz ki ya abi. Jax'la bunun W'su da aynı böyle. Bir anda Q'yu vuracaksın abi. Ya da bekle. <clears throat> Tamam abi. Adamı sürekli darlayıp bir anda girip şey kule altına kaçmasını istemiyorum abi. Şu an her türlü kesebilirim.
adaletimle tanış.
Ama senin bana gelme ya.
Güç bizde.
Yanının gelmesi kötü oldu ya. Ha, kalkan geldi. Senden bizdenmiş.
Takımından biri katledildi.
Bir başınasın.
Seriye bağladı. Buraya kadar.
What the heck?
Bir rakip katledildi.
Abi sıçrı yerine Ghost'u mantıklı bence. Birinci şimdi maç. Olsun, güzel oluyor ya. Ya karşındaki şampiyona göre değişiyor bir tık ama Ghost güzel. Da üçlüyü bitirip gelebilsek çok iyiydi de.
İşim daha bitmedi.
Adam beklemediğim anda çıktı ya. Allah'tan R'ye atabildik o kaos ortamında ya.
Doğruluk için savaşıyoruz.
Riven'e bir şey kalmadı. Minyon kaybetti. Fiddles öne geçti. Ona gerek yok. <clears throat>
Ve burası da benim bölgemin sınırları içinde.
Minyon burada kalsın abi. Ulan Pezo tam sana geliyordum bakmaya.
Ulaşır. Yıkıl karşımdan.
Bu niye böyle oynadı? Çünkü Fiddles geliyor.
Af dile. Bana hizmet et.
Fiddles'ı görüp hareket yapmak istiyorum. Bir daha üst üste ölünce tempo kırılıyor ister istemez ya. Q alsa.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Kimmiş ilah krala kafa tutan?
Bize gitti. 76 milyon, 50 milyon. Ama bizden de sen çok hızlı gidiyorsun. 2 vurdu kafasına çıktı.
Seriye bağladı.
Bir aslan dolaşıyor.
Dikkatli oynamamız lazım. Midimiz iyi durumda. Ve Gemasya pususu atıyoruz.
Mutlak adalet getiriyorum. Hükmün verildi.
Öldüm mü lan acaba?
Bir rakibi katletti.
Öldü tamam.
Karanlığa mahkumsun.
Bizi inanç kurtaracak.
Ölsün abi, kuleyi erkenden alalım ya.
Takımından biri katledildi.
Otto Curcuna var.
Adaleti!
Bizim iyice öne geçmemiz lazım.
Aslan tüm ormanın kralı.
Takımından biri katledildi.
Burada base atalım.
Ağır bir yük. İlahlar ölür mü sandınız?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Pişmanlık onları kurtarmayacak.
Sana bir tık destek verebilecek şampiyonumuz lazım.
Gazabımdan kork!
Baksana bir Q'muz 400 vurdu anasını satayım.
Ben Demacia'yım.
Sen öldün baboş.
Bir rakibi katlettin.
Abi mid'e gidiyoruz. Mid'deki kule altını var.
Aman verme.
Çağrını duydum Demacia.
Seriye bağladı.
Aslan hep bir gözü açık.
Bir rakip katledildi.
<clears throat>
Kule barikatları düşmek üzere.
Varmış.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Git. Mid'deki kule altını da aldık abi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Sesini!
Bu bir item bitirmiş. Bu da bir item bitirmiş.
Adımı kutsal kıldım.
<clears throat> Neyse burası bir tık tehlikeli olabilir.
Dünyaya düzen gelecek.
Ultimiz yok. Ultimiz olsa 2'ye 1 atarız da. Thresh de geldi. Hemen bu da gelebilirdi.
Bir ilahın işi asla. Gayem beni güçlendiriyor.
Bir rakip katledildi.
Sen ne yapıyorsun lan Kamil?
Seriye bağladı.
<laughs> Abi Q vuruyorsun ölüyor <laughs> millet.
Yerle bir oldu.
E kalmıyor. E'ye gerek kalmıyor.
Rakip katledildi.
İlahına karşı gelemezsin.
Tamam abi. Bitti maç. Bu kadar. Bu kadar. Garen'in gücü.
Bir sihirdarın
Aleykümselam Osman, Spray, Burak, Mehmet.
bağlantısı.
Bu video.
Hızlıca 2.4 milyon Riven'i yendik ve maçı bitirdik arkadaşlar. Bu da bu videoyu arkadaşlar. Bu da bu videoyu ihtiyacı olan birine gönder. <laughs> Dünya 8 dünya. Oğlum önceki maçları nasıl oynadı? Ay bak ya. Kötü yani. Ortalamanın altında Riven oynuyoruz. Bir tık daha dişime diş isterdim yani.